Selamlar arkadaşlar. Bugün size World of Warcraft'ta 389 yüzüğü nasıl alabilirsiniz kolayca, bundan bahsedeceğim. Canlı yayındayız bu arada Twitch'te. Hani canlı az önce bitirdim farmı. Basit bir şekilde Cobalt, hop bir dakika. Şimdi Cobalt Assembly bölgesindeyiz. Bu Onahran Plains ve Azur Span'in daha doğrusu tam Azur Span'in girişinde şu bölgede bu taksi NPC'sinin hemen yanında iki tane NPC var. Bu NPC'den buff'ı alıyoruz. Bu NPC'den de yüzüğü alacağız. Bu yüzüğü almak için bir tane şart var. O da reputation kasmamız gerekiyor Cobalt Assembly'ye. Yani high'a gelmeniz gerekiyor. Medium'u bitirmeniz gerekiyor. High'ı bitirmenize gerek yok. Bunun için en önemli şey, buradan önce geliyorsunuz. Buradan ability'ler var. Önce bunu açıyorsunuz. İkinci yani low'a geçtiğiniz zaman buradan %30 buff alıyorsunuz. Bu %30 buff'ı aldığınız zaman farm daha kolaylaşıyor. Ondan sonra buradan hızlı bir şekilde, yani aşağı yukarı 2 saat sürdü yayında. Yani bu tabi hani sizin ekibi ve o ekibin momentumuna bağlı. Yani daha kısa da daha uzun da sürebilir. War mode açık bir şekilde yaptım ben. Çünkü War mode kapalı modda etraf çok kalabalıktı. Hani oyun çok laglanıyordu. War mode açık bir şekilde rahat rahat yapabildik. Twisting Nether'da Horde tarafında oynadığımız bir karakterle yaptık. Dediğim gibi high'a geldikten sonra geliyorsunuz. Damage'seniz damage yüzüğü var. Heal'sanız heal yüzüğü var. Tanksanız tank yüzüğü var. Ondan sonra 190 gold verip buradan yüzüğünüzü, 389 yüzüğünüzü alıyorsunuz. Yani mitikleri bitirdikten sonra gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü burası biraz dişli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünkü video bu kadar. Taktik olarak da şeyi de unutmayın. Burada moblardan buff'lar düşüyor. Buff'lardan en önemli buff Fun Detected arkadaşlar. O da size burada kastığınız reputation için ekstra özellik veriyor.